Hadi hadi fırlayın.
Siz arka tarafa gidin. Baş üstüne. Siz bu tarafa, siz de bu tarafa.
Durun, nereye gidiyorsunuz?
Erkan Bey, Erkan Bey, polisler baskına geliyor.
Polisler mi?
Evet efendim.
Erkan Bey. A- affedersiniz Erkan Ağa. Hemen saklanmalısınız. Benimle gelin. Siz de onları toparlayın hemen.
Peki sonra mağazadan buraya nasıl geldin? Pardon, pardon, pardon. Sorumu tekrarlıyorum ve değiştiriyorum. Mağazadan buraya gelene kadar başına daha başka ne türlü şahane ve orijinal belalar geldi köylü kızı?
Polisler beni yakalayıp yakalayınca buraya getirdiler işte.
Oh, hiçbir şey olmadan kimseye bu koltuğa oturttular yani seni, öyle mi?
Ee, yok. Sonra ben bir kez daha kaçtım.
Ne?
E, beni tam nezarethaneye götürüyorlardı. E, bir kalabalık oldu. Ben de kurtuldum ellerinden.
Nasıl yani? Burada emniyetin içinde mi kovalamacı oynadın bir de polislerle?
Hı.
Bravo. Bravo köylü kızı. Bu defa kendini bile açtın vallahi.
Kendimi mi açtım?
Açtın, açtın, bravo. Tebrik ederim sizi. Tebrik ederim yani. Seni ayakta alkışlamaktan başka hiçbir şey gelmiyor aklıma. Bravo. Yani bu hareketinle Guinness Rekorlar kitabına bile girersin.
Ne kitabına?
Aa, sonunda delirttiniz zavallı çocuğu.
Cem hadi yeter artık bu kadar.
Ya ne olur biraz daha şef. Daha en zevkli kısmına gelmedik.
Neymiş komiserim o en zevkli kısmı?
Birazdan kafasını masaya vurmaya başlayacak.
Aa.
Tamam tamam otur, sorguya devam ediyoruz. Otur. Sonra?
Sonra ben polislerden kaçıp senin odanı ararken karşıma Rambo çıkmaz mı?
Bak sen şu işe.
Ha, he, ben de öyle dedim zaten. Bak sen şu işe dedim. Memoli'yi ararken Rambo çıktı karşıma dedim.
Ee?
Sonra Avni var ya hani çaycı. Onu esir aldık işte.
Avni'yi esir mi aldınız?
Ha? Bütün polisler silahlarını bir çektiler böyle, etrafımızı sardılar. Ben dedim ki ateş etmeyin dedim. Ben Memoli'nin nişanlısıyım dedim. Ama...
Çok mu bağırdın?
Bakın yaklaşıyor.
E, bağırdım ama dinlemediler yani. Rambo
İşte. İşte ben söylemiştim size değil mi?
Çocuğun kafası hiç acımıyor mu? Yapmasın ay.
Vurma kafanı ya, vurma kafanı. Bir şey olacak sana. Aa, vuruyor kafasına.
Bütün bunların hepsi şaka değil mi?
Ha?
Eyvah Memoli geliyor.
Hazır olun.
Bunların hepsi bir şaka değil mi?
Ha?
Siz ne seyrediyorsunuz burada?
Yani hiç baba, biz oturmuş sizi bekliyorduk burada. Belgin Hanım da o sırada bize eski bir filmini anlatıyordu.
Ne?
Ee sonra Ayhan Işık ne yaptı Belgin Hanım?
Nasıl yani?
Buradan çok eğlenceli görünüyordur umarım.
Çok. Çok. E...
Cemcim sen benimle dışarı gelsene biraz.
Niye?
E döveceğim çünkü.
Evet tamam, bu kadar yeter.
Hadi herkes işinin başına.
Baş üstüne şef.
Baba. Başak, Derya, siz de Zeynep'in ifadesini tamamlayın. Sonra da bir araba ayarlayıp Belgin Hanım'la beraber eve götürün.
Baş üstüne başkomiserim.
Tamam şef.
Ha bir şey daha var. Sokağın iki başına da birer araba istiyorum. İşler yine ısınmaya başlıyor.
Baş üstüne başkomiserim.
Baş üstüne.
Isınmaya mı başlıyor?
Evet Memoli, ısınmaya başlıyor.
Neler oluyor şef?
Benimle yukarı gelin. Her şeyi anlatacağım.
Ben de sizinle gelebilir miyim başkomiserim?
Gel.
Memoli. Gidiyor mu?
Ne o? Benimle dalga geçmeye doyamadın galiba.
Yok onun için değil de.
Ne için peki?
Ben seni çok özledim.
Hadi canım.
Ben de seni özledim köylü kızı. Ve de seni çok merak ettim biliyor musun?
Biz hala küs değiliz değil mi?
Küs mü?
Hı? En son köydeki o gece kavga etmiştik ya, hatırladın mı?
Ben unuttum bile o kavgayı.
Hani ben gece senin silahını almıştım da ondan sonra...
Tamam tamam köylü kızı. Unuttum dedim işte, niye hatırlatıyorsun hala? Neler oldu bilmiyorum ama sağ salim dönmene çok sevindim.
Her şeyi anlatacağım sana. Merak etme.
Ne yani, dahası da mı var?
Hı?
Hadi ben yukarı çıkayım bir an evvel. Şef beni bekliyor. Sen de Belgin ablayla git dinlen biraz.
Tamam. Memoli.
Hı.
Akşam eve geleceksin değil mi?
Geleceğim.
Ben uyumadan seni bekleyeceğim de. Belki gene o içinde balık tutulan çaylardan yaparsın bana da laflarsa.
Laflarız köylü kızı. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.